Diyor mu peki o Diyanet haberlere falan bir baksaydı?
Yarışmadaki sorularımız genel ağırlıklı olarak ibadet, siyer, itikat, ahlak ve tecvid konularındadır. Sorularımız çok zor değil. Buraya katılan herkesi şimdiden biz başarılı kabul ediyoruz. Herkesi gönlümüzde birinci addediyoruz. Ama bu bir yarışma, sonuç itibariyle bir tane birinci çıkacak. Çok çalışan inşallah başarılı birinci olur. Ben hepinize başarılar diliyorum. İnşallah gelecek senelerde bu salonun almayacak şekilde adedini e, artırmak istiyoruz. Gönül istiyor ki şurada en az yirmi beş otuz tane Kur'an kursu olsun. Her köyümüzde Kur'an kursu olsun. Her köyümüzde bu potansiyel var. Yeter ki hanımlarımız o kıymetli vakitlerini, dünya meşgalesine ayırdıkları o kıymetli vakitlerini biraz da e, Kur'an-ı Kerim için hem bu dünyada kendilerine katkı sağlayacak, hayatlarına yön verecek, hem de ahirette yön verecek e, hayat kitabımızı öğrenmeye ayırsınlar. Bunu bekliyoruz inşallah. Sorularla devam edeceğiz. Eşitlik bozuluncaya kadar sorularla devam edeceğiz. Yapılması veya yapılmaması dinen caiz olan şey nedir? Evet, evet. bir B. TOKİ Kur'an kursu. Doğru cevap. Müftülük Kız Kur'an kursu B. Doğru cevap. Bostancılar Kız Kur'an kursu. Doğru cevap B. Evet. Süre doldu. Cevapları görelim. Herkes kaldırsın. Evet. Merkez Kur'an kursu D yanlış. Yazılar B doğru cevap. Taşın gölgesinin iki misli olduğu zaman D cisimlerin gölgesinin bir misli olduğu zaman. Süremiz otuz saniye. Demiş yanlış. Müftülük Kız Kur'an kursu belgesi C doğru cevap. otuz saniye.
Tebrik ediyorum. Herkes kağıtlarını kaldırsın şöyle. Ahlak, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor değil mi Peygamber Efendimiz? A doğru, Merkez A doğru, Hacı Musalar D yanlış, Yasılar A doğru, Taşkesti A, yaşam hakkı D, inanma ve ibadet hakkı. Süremiz tamamlanmıştır. Herkes, herkes aynı anda, aynı anda. Evet, herkesi hiç yapmadan hepsi doğru cevap. Tebrik ediyorum. Dünyada tanınan Müslüman düşünür kimdir? A. Ahmet Yesevi, B. Yunus Emre, C. Mevlana Celaleddin Rumi, D. Hacı Bektaş-ı Veli. Evet, herkes herkes aynı anda. E, İslam, D. İbadet. Süremiz otuz saniye. Kaldırıyor. Aynı anda. Evet. Doğru cevabımız B. İhsan. En ta'budallâhe keenneke terâhu. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek. Mel ihsan diyor. İhsan nedir? Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek. B şıkkı doğru cevap. Bütün yarışmacılar ha D mi? Müftülük hariç D, diğerleri B, doğru cevap B şıkkıydı. Tebrikler. otuz saniye. Diyoruz. Evet. Doğru cevabımız C. Kendisinden başka ilah olmayandır ve kendinden kaim olandır ayeti Allah'ın hangi sıfatını ifade eder? Muhalefetun lil havadis. Biraz yanlış olmuş onlar. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da adı geçmeyen meleklerdendir? A. Cebrail, B. Mikail, C. Kiramen Katibi, D. Münker ve Nekir. Kaldırıyoruz cevap şıklarını hemen hepimiz, hepimiz, hepimiz. Münker ve Nekir. Cebrail geçiyor Kur'an-ı Kerim'de, Mikail geçiyor.
Muhammed Hocam. Ya eksik varmış herhalde. yirmi tane kağıt olacak. Ben
Doğru cevabımız C şıkkı Ramazan, Toki B yanlış. Fetret-i vahiy sürecinde müşriklerin Peygamberimizin terk edildiğini soru hangisidir? A. Müddessir, B. Kalem, C. Evet, muhterem son şeylere geçmeden önce bir puan değerlendirmesi yapacağız. Takrir anlatmak demektir. Yani bir dersi sözlü olarak tekrar anlatmak demektir. Ama diğer tahkik üzere okuma, ağır okuma, tedbir üzere okuma, bunlar bir Kur'an-ı Kerim'in okuma şekillerindendir. Ben yine de okuyacağım size de yardım olması açısından. Aşağıdakilerden hangisi İdgam-ı mütecaniseyn harf gruplarından değildir? Evet, Taşkesti Kız Kur'an Kursu doksan puanla yarışmamızın birincisi olmuştur. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bizim gönlümüzde her, hepsi birer birincidir. Burada maksat birbirimizi daha iyi motive etmek, bir bilgilerimizi ölçmek, test etmektir. İnşallah biraz önce de ifade ettiğim gibi konuşmam başında gelecek sene şu salonda on beş yirmi tane kız Kur'an kursunun aynı anda yarıştığı günleri görmeyi arzu ediyoruz. iki bin on üç yılı Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Mudurnu Müftülüğü olarak değişik programlarla bu haftayı kutlamak istiyoruz. Bu haftanın en önemli programlarından birisi de Kur'an kurslarımızın arasında bilgi yarışması idi. Burada bugün ilçemizde faaliyet gösteren yedi tane kız Kur'an kursumuzun arasında bir bilgi yarışması yaptık. yirmi soruluk, e, sene içinde okudukları derslerden bir bilgi yarışması düzenledik, tertip ettik ve bunun neticesinde de Taşkesti Kız Kur'an kursumuz birinci oldu. Amacımız e, bu Kur'an kurslarımızın motivasyonunu artırmak, öğrencilerimizin yıl içerisinde öğrendikleri bilgileri e, kendilerinin ölçmelerini de sağlamak. E, bugün de bu programı gerçekleştirdik. Ben birinci olan Taşkesti Kız Kur'an kursumuzu canı gönülden tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Birinci olduğumuz için çok mutluyum. Çok çalıştık, hakkımızı aldık. Hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Kursta hocalarımızla birlikte çok değişik kaynaklardan hazırlandık. Sürekli Kur'an'dan meallerle birlikte asıl kaynaklarla çalıştık. Arkadaşımla birlikte çok azim ettik. Heyecan ilk başlarda biraz vardı ama sonradan yoktu. Çünkü biliyorduk yani emindik kendimizden. Çok sevindim çünkü ilk defa böyle bir yarışmaya katılıyorum. E, aslında kendime birazcık güvenim yoktu ama bilgilerimden eminim karıştırırım diye düşünüyordum. O yüzden hak ettiğimi aldığım için çok sevindim.
Mutluyuz, başardık, çalıştık, çalıştığımızın karşılığını aldık. İleriki zamanlarda işte bakarız, gene yarışmalara falan katılırız.
Bu başarı bir ekip işi. Bu ekipte görev alan bütün e, hocalarımızı, e, hatta orada görev alan diğer yardımcı hizmetlerde bulunan hocalarımızın hepsini, te, kardeşlerimizi hep, hepsini tebrik ediyorum. E, eğer ekip organizeli bir şekilde, uyumlu bir şekilde çalıştığı zaman peşinden başarı mutlaka geliyor. E, Taşkesti Kur'an kursumuzda bu ekip uyumunu yakaladı ve bunun neticesinde başarılı oldular. Ben de öğrencilerimizi ve hocalarını tebrik ediyorum.